Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu sefer bir Tycoon oynuyoruz. Oyunumuzun adı Treehouse Tycoon. Ve en son ünlem işareti var. Ne böyle gördüğünüz gibi bu var. Kılıç. Bu ne? Ya sekiz yüz Robux. Aa, bu kadar da olmaz yani. Oo, değişik. Ne yapıyor bu böyle? Ha, kereste atıyor. Bu da parçalandığında bize para veriyor. Akıllı. Biz neymişiz? Green. Tamam. Şu yandakini kapatabiliriz. Bu arada şöyle yapacağım. Merhaba. Evet. Alalım paramızı. iki yüz on cepte. Şimdi yine bu sefer önce dropper işini bitirelim. Niye olmadı? Olsana ha. dört yüz elli mi? Siz şaşırdınız mı kendinizi ya? O adam iyi yapmış. Hmm. Items'te mi ya? Burada zaten değildir de. Oo. yüz milyona beş yüz elli Robux ha? İyiymiş. Yani iyi para gerçekten. Çok da değil. Hop, hemen alıyoruz. Biraz geç alıyor nedense. Alsana evladım. Heh. Şunu da bir alalım bakalım. Oo, çok iş çıktı burada. Şimdi bin yapacağız. Bin yaparız ya. O zaman biz de şöyle komşuya gidelim. Komşu. Kesin Robux'ludur. Bakalım. Aynen. Ben şu adama karışmayayım. Oo, araba da var. Vay vay vay. Yalnız fena.
Aha, dur şunu şuradan bir gözlemleyelim. Vay selamünaleyküm. Ne haber dostum? Şu kılıç çıkaracak. Bak şimdi. Gel oğlum buraya. Hop, benden kaçabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun. Hehe. Adamı yamulturum öyle. <laughs> Ne haber dostum? Buraya girmene izin vermeyeceğim, merak etme. Gel bakayım sen. Seni halledemeyeceğimi düşünüyorsun değil mi? Tamam hadi rahat bırakıyorum seni. Sonra bir de bu bana karışır. Al başına belayı. Kaç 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 kaç. Yaptık, şimdi kaçıyoruz. Kaçıyoruz bize. Robux da yok. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Ama oyunun, oyun, şey, oyunun sonuna varmaya çalışacağım ama. Adam geliyor mu? Gelmiyor. Oh, iyi para. iki nokta dört. Bunu da aldım. üç bin beş yüz mü? Abi siz şaşırmışsınız kendinize. Şu dropper işini bitirelim de. Sonrası zaten kolay. Ama üç bin beş yüz bence çok fazla istemiş. Al abi iki. Bir buçuk daha lazım. Basit update. Neyse. Edelim update biz de. Para paradır. Nasıl olsa. Bu arada kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Lütfen. Yani olursanız çok sevinirim. Önceden bir kanal açtım. Uğur ve Ceylin videolarını bilirseniz tabi. O zaman hiç abone olmadı. Ben bu sefer istiyorum abone. Aldık paramızı. Şöyle birazcık ortalığımızı kapatalım yani. Bakın böyle. Şu üç bin beş yüzlüğü bekliyorum.
Bu kadarcık mı ya? Vallahi buradan hırsız girer ne güzel. Ben hırsız girmesin istiyorum zaten. Önce bunu alalım. Hmm. Şuraları da kapatalım da. Peki nasıl açıyorsun bunu? Hiç. Buraları da koyuyoruz hemencecik. Şimdi üç bin beş yüz yapalım. T oradakini alacağım. Hem bakalım neler neler varmış. Belki şöyle kolay para kazanabileceğimiz bir yer vardır. Ben bazen keseceğim, kendim yapacağım. Böyle yine video çok uzun olmamak şartıyla. Bu da üçüncü videomuz zaten. Touch the by Fireball Towers. üç yüz Robux. Git. Buradan çıkınca bir şey oluyor mu acaba? Yok. üç bin beş yüz olmuştur diye düşünüyorum. Yani nasıl olsa para hızlı geliyor. sekizinci dakikaya giriyoruz. Buraya kadar izleyenler abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen. Hmm. Ne alırsın hiçbir şey. bir nokta bir K. Şimdi hemen buraları da alalım da. Alabildiğimiz kadar.
Bak kapatıyoruz her yerimizi. Daha güvenli bir yer olsun diye. Ama oyundaki diğerleri hala şu anda girebilirler. Çünkü ortalığımız şu an çok fena açık. Hemen şunu da kapatalım. Hmm, artık girin de göreyim sizi. Şu arkası kaldı zaten. bir nokta üç K. Halledelim. dokuz yüz on sekiz. Koş koş koş. Vallahi sızarlar. Gerçekten sızarlar yani artık. Çıkalım bakalım yukarı ne varmış yukarıda. Hmm. Rock. Allah. O kadar. Yok ki yani başka bir şey. iki bin beş yüz yapalım da. Şu golden update alalım bitsin. Başka da kalmadı zaten. Bak paranın hızına bak. O kadar hızlı ki. Arkadaşlar ben şimdi burada keseceğim. Şu lazerlerin hepsini alıp geleceğim arkadaşlar. Sadece şu ortalıktaki kalan lazerleri alacağım, geleceğim. Birazcık ara verelim hem. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Tüm lazerleri aldım ve garaja başladık. Şimdi hepsini yapmaya çalışacağız. Bu iki nokta iki K ile. Şimdi şu çatıyı alalım.
Bir dakika bir şeye bakıp geliyorum. Evet, devam ediyoruz. üç bin, üç bin dört nokta dört K. Şurayı hemen bir bitirelim. Aracımız da geldi. Geliyor. Bakın. Hadi hayırlı uğurlu olsun. O sürülüyor. Yaşasın be. Artık her yere daha hızlı gideceğiz. Hem para da var. Eyvah, yavaş. Ha, çıkmış. Bakın kaç kişi var şu anda. Çok kişi yok. Kapat abi. Aha, inşallah araba kalmaz yani bir yerde giderken. Kalırsa işimiz var. Abi bu adam beni geçememiş ki zaten. Çünkü o da dışarısını yapmamış. Allah Allah, araba devrildi. Alo. Şş. Düzelmiyor da ha. Öldü. Yalnız çok fena. Tam arazi arabası. Giriyoruz hemen içeri. Gir gir hadi. Arabayı şöyle içeri bırakalım. Sonra zaten birazdan bir şeyler yükleriz. Diğer adamın çok işi var. Şu garajı bitirmek istiyorum. Lan bitti burası. Çıkalım hemen yukarı. beş beş bin iki yüz iyi şeyler yaparız. Bin. Fena ya. Baksana iyi yaptık ya. Diğer adam geride kaldı artık. Gerçekten tam bir ağaç evi oluyor. Vallahi diğer oyundan daha güzel.
Evet, dört nokta sekiz K. Evet arkadaşlar. Ben şu soldaki, tabi sol varsa, şu sağdaki ile solda varsa o ikisini yapıp geleyim arkadaşlar. O bütün çok uzun olacak. Kısa bir ara. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. on beş bin paramız birikmiş. Tam on beş K yaşasın. Bu parayı bitiririm diye düşünüyorum yani. Çık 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 çık. Şimdi bitiremeyeyim de göreyim. Ama pahalı gerçekten bunlar. Abi çıktıkça çıkıyor ya. Allah Allah, yavaş yavaş. Şimdi diğer tarafı buraya yapıyoruz. Bu niye olmuyor ya? Ay burası bayağı küçük bir yermiş ya. Bitti para ya. Ne çabuk. Arabayla da birazcık gezdik. Aha, ne haber dostum? Giremezsin. Gel gel. Bak kendin ölürsün. Gel gel gel. Oo. Adam oyundan <laughs> çıktı herhalde. Korktun değil mi? Bir daha da buraya girmeye kalkma sakın. İyi girersin kötü çıkarsın, onu da söyleyeyim bu arada. Yani kaşınıyorlar. Oo, burayı da iyiymiş. Tamam. İşte iyi oldu. Biraz ışık, ışıklandıralım hemen. Şuraya kutular. Küçük bakarı. Dekorasyonlar. Burada aa, cam yokmuş. Neyse parayı da çekelim. Koş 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 koş. Yani daha ne kadar var onu da bilmiyorum ama Robux'lu şeyde hep çıkıyor.
Çık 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 çık. beş nokta beş K ile geldim canım. Şunu da alalım. üç, üç bin sekiz yüz elli. Bu kadar mı acaba ya? Abi ne uzun sürdü. Bu kadardır sanırım. Bence biz birazdan videonun sonuna gelelim. Gerçekten çok fazla tuttu yani. Çık çık çık. O taraf zaten tamamdı. Şurayla uğraşıyoruz. Abi ya gıdımından kalmış. Koş. beş nokta beş K ile geliyorum. Çık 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 çık. Burada da dropper var ya, daha iyi. Oo, devamına uğraşamayacağım maalesef. Kusura bakmayın ama gerçekten uğraşamayacağım. Hmm. Bu da böyle. Buraya da evimizi inşa ediyoruz. Sanırım. Adam arabayla geziyor. Merhaba kardeş. Herkes benim yere takılacak vallahi. Bak bak. Hop hadi bay bay. <laughs> Canıma değsin. Arabasını da ben aldım. Üh, kaldı burada. Olmalı şu arabanı be. Al oğlum arabanı. Tabii. Bizim araba nerede? Aa, orada kalmıştı. Dur. Hemen verelim, alalım arabamızı. O bizim araba mıydı? Yok, bizim araba değilmiş. Bizim araba bu. Biraz daha gezelim şöyle. Öf. Oo. Devam ediyoruz. Hoppa. Oha. İn. Delirdi.
Hemen. on bir K cepte. Şurayı da bir alalım da bitsin. Tamam, orası bitti zaten. Burada da bir şey kalmamıştı. Orası sondur diye tahmin ediyorum ben. Yo, işimiz var ama ya. Bu ne? Çekeceğim. Ne yapayım yani? Oyunu bitirmem zor. Oyunu bitireceğim. Ne yapalım? Biraz fazla uzun olacak ama. Biz de bu kadar yaptık şu anda. Abi inşallah bundan sonra bir kat daha yoktur. Varsa yandık demektir. Yani en yüksekte birinci biziz zaten. O zaman biz burada bitirelim ya. Baksana, çok yani yaptık. Evet, o zaman bitirelim videomu. Şöyle. Hem videoyu bitirdikten sonra bir kapak fotoğrafı da alırım. Evet arkadaşlar, videomuz bayağı uzun sürdü. Lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, Harika Pro Uğur kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızın hepsine like atmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere ve bye bye.